Değerli izleyenler, değerli üyelerim, yayınıma hoş geldiniz. Evet değerli kardeşlerim, bugünkü yayınımızda sizlere özellikle ZENGEZUR Harekatı'nın öncesinde, evet bu harekatın olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu harekatın olması olmazsa olmaz. Çünkü hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde o bölgeler, özellikle harekatın olacağı bölge şansa bırakılamayacak bir bölge, zamana bırakılamayacak bölge. Biden oraya üşüşmeden, Fransa'nın orada karışıklığa imkan vermeden adımlar atılmalı. Evet, kanalıma katılan üyelerimiz için canlı yayınımız başlamıştır. Sadece kanalımıza katılan özel üyelerimiz bu canlı yayınımızı izleyebiliyorlar. Şu anda beni izleyen bir üyemiz var. Evet, yazabilir buradan. Yazabilir, söyleşi yapalım. Evet, sadece kanalımıza katılan üyelerimiz, evet, bu yayını izleyebiliyor. Şu anda değerli kardeşlerim, ZENGEZUR Harekatı'ndan önce, evet, ZENGEZUR Harekatı'ndan önce şu anda bir prova. Provanın adı şu anda 10.000 kişilik bu kuvvet, 100 tane tank, 30 tane uçak ve helikopter ve 200 tane açıklanan rakamlar bunlar. Helikopter ve uçaklar. Evet değerli kardeşlerim, şu anda kanalıma katılan ve sadece üyelik katılma üyeliği gerçekleştiren kardeşlerimiz için yayını başlattık. Yayınımda özellikle Azerbaycan'ın Karabağ Savaşı'nın yanı sıra ZENGEZUR bölgesine de harekat düzenleyerek ikinci aşamaya geçtiğini görüyoruz. Yani ikinci Karabağ Savaşı'nın devamı değil de ikinci Karabağ Savaşı'nın yol açtığı bir konjonktörün sonucu bu. Bu Hankendi, Hocavent, Hocalı'ya yapılacak bir harekat gibi değil. Bu harekat Rusya'nın da Çin'in de işine gelen bir harekat. Çin'in malzemelerini karadan yolladığı, Avrupa'ya yolladığı, evet, malzemelerini, eşyalarını, ürünlerini daha ucuz maliyetle, daha düzgün yollardan, daha stabilize yollardan götürebilme imkanı yakaladığı bir durum. Evet, şu anda yayınımızı izleyen bir kişi var. İsminizi alabilir miyim? Göremiyorum. Evet, yayını izleyen kimse değerli kardeşim yazarsa sevinirim.
Evet değerli arkadaşlar, şu anda özel üyelerim için, evet özel üyelerim için yayını başlatmış bulunuyorum ve özel üyelerim için bu güzel yayını şu anda açtım. Arkadaşlarımızı bekliyorum. Demek istediğim bu savaş, bu tatbikat çok önemli. Bu tatbikatla birlikte özellikle Azerbaycan Zengezur'un provasını yapacak. Tabii ki biz tatbikat yaparız da Ermenistan yapmaz mı? Ermenistan da bu tatbikatı yapma peşinde. Ama ne var ki Azerbaycan ordusunun şu anki teknolojisine, savaş evet motivasyonuna ve kondisyonuna sahip değiller. Rusya direkt yardım etmedikçe Ermenistan'ın Azerbaycan ordusunu nerede olursa olsun durdurma şansı yok. İnşallah bu tatbikat Türkiye'de gelecek komutanlarımızda olduğunu tahmin ediyoruz. Sadıkov'un olmayacağına inanıyoruz ve özellikle yeni savaş taktikleri, yeni güncellenen ve SİHA'larımızı kullanmayı yeni öğrenen 77 personelin bir kısmının da sahada SİHA'larımızı kullanacağını tahmin ediyoruz. Evet, yeni bir savaş, yeni bir durum oluşacak. Ukrayna'da kaynıyor. Donbas'ta sınır çatışmalarında özellikle bugün bir tane Ukrayna askeri öldü. Gece boyunca Rus tarafından 15 kez ateşkes ihlal edildi. Rusya barışı unuttu. Rusya orada tamamen özgüvenle bastırma taktiği uyguluyor ve Ukrayna ordusu da çok sayıda zırhlı birliğini zaten söylemiştik. 90 bin kişilik kuvvetini de o bölgeye sevk etmişti. Ukrayna bu duruma varlık yokluk savaşı olarak görüyor. Ukrayna aslında bu durumu öyle görüyor ve Ukrayna'nın bir durumu daha var. Eğer burada karşı koymazsa Rusya daha ağır bedeller ödetecek Ukrayna'ya. Yani bu hamle akılcı bir hamle. Rusya güçten anlar. İdlib'de bunu gördük. Eğer İdlib'de Türk ordusu çok güçlü bir yumrukla oraya girmeseydi, her ne kadar kayıp versek de oraya da verdirdik. Ama Rusya kararlılığı gördü ve durdu. Değerli izleyenler, inşallah bir dahaki üyelerime, değerli kardeşlerim de yayında olurlar. Bir kişi şu anda yayında, o da yazamıyor. Değerli kardeşlerim, inşallah sizlerin de katıldığı, üyelerimin de katıldığı canlı yayınlarımız devam edecek. Ben daha önceden duyuracağım bunu. Çünkü bir anda tabii ki işler güçler olabiliyor. Mutlaka görüşelim. İsimleriniz olur. Sizlerle söyleşiriz. Sizlerle sohbet ederiz. Güzel bir canlı yayın yaparız. Evet, üyelerimize özel. Üyelerimize özel açtığım, özel üyelerime açtığım bu canlı yayınımın sonuna geldim. İnşallah bir dahakinde hepinize birlikte sizlerle sohbet ederek bir canlı yayın gerçekleştiririz. Görüşmek üzere.